Seçimlerden sonra babanız aklını üşüttü.
Benim bu gömleğimi niye kirli sepetine atıyorsunuz ya?
Kirli olduğu için olabilir mi?
Ya kim karar veriyor buna?
Selam baba, biz geldik.
Nereye geldi? Sen önce mal varlığını açıkla.
Baba, sen iyi misin?
İyiyim kızım, sen nasılsın? Anketler nasıl?
Akşamları duşakabine giriyor. Kendi kendine oy kullanıyor içeride. Anne, babam orada ne yapıyor? Seçim otobüsleri geçsin diye bekliyor. O sadece bir sehpa.
Seninle sandıkta hesaplaşacağız.
Bitti seçimler, bitti bitti.
Özlüyorum oğlum. Bir anda durdu her şey. Niye böyle oldu?
Durgun be oğlum işler.
Seçimler yüzünden.
Odun kömür satıyorum ben ya. Kış bitti, işler durdu.
Ne zaman lan bir sonraki seçimler?
2028'de.
Yok 4100.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.